Bilgisizlik koca bir ulusu tutsaklığa sürükler. Yeni programımızın ilk bölümünde ünlü yazarımız Ahmet Mithat Efendi'nin sözüyle başlamak istedim. Çünkü bu programda bilmediğimiz ya da eksik bildiğimiz haklarımızı konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğum var. TÜRKAD Başkanı Avukat Mehmet Sarı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Bugün anayasanın en çok merak edilen ve konuşulan kırk birinci maddesini konuşacağız. Ne diyor kırk birinci maddesinde anayasamız? Aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Öncelikle ailede en yaygın sorunlardan biri olan şiddeti konuşacağız. Genellikle kadına ve çocuğa yönelik oluyor. E, genel bir soruyla açmak isterim. E, aile içinde şiddete maruz kalanlar ne yapmalı?
Şimdi evet, bizim aslında aile yapımızdan biraz da örfümüzden kaynaklı bazı özellikle kadına yönelik şiddetle ilgili problemli yanlar var. Bunların tebarüz etmesine sebebiyet veren. Bunlar aslında tamamıyla örfi bazı yanlış şeylerin uygulanmasından kaynaklandığını ifade edebilirim. Şurası önemli, biliyorsunuz ki aslında özellikle tüm temel metinler olsun, özellikle anayasamız olsun, kanunlarımız olsun, burada eşler arasında insana dönük olarak yapılabilecek her türlü şiddeti bertaraf etmek adına aslında kanunların yapıldığını, devlet düzeninin ihdas edildiğini belirtmemiz lazım.
Hı hı.
Fakat burada son gelişen Türkiye'nin önemli gündemini teşkil eden meseleden bir tanesi de ailede kadına, eşe, işte çocuğa karşı yönelen şiddet olgusu ciddi bir şekilde kamuoyunda yer tutuyor ve önemli problemlerin aslında neşet etmesine sebebiyet verdiğini ifade edebilirim.
Hı hı.
Buna ilişkin olarak da aslında kanunlarımızda biliyorsunuz ki özellikle başta anayasal teminatla birlikte ailenin korunması, çocuğun korunması baştan temel haklar başlığı altında teminat altına alınmıştır.
Evet.
Nitekim benzer mahiyette çıkarılan kanunlarımızla birlikte de buna ilişkin önemli korumalar getirilmiştir. Örneğin yapılan aile ve mahkemelerin, aile mahkemelerinin kurulmasıyla baştan aile içerisindeki sorunların daha farklı bir yargılama sistematiği içerisinde çözülmesi yoluna gidilmiştir. Bu sadece aslında bir sistematik açısından bir ihtisas mahkemeleri, ihtisas bir alan teşkil edilmesiyle birlikte aile yargısı normal bir işte sistematik yargılamanın dışına çıkarıldı. Sebep şuydu aslında. Aile yargılaması içerisinde bir kamu düzenine dayanan bir yargılamaydı. Sadece burada işte net bir veri teşkil ettiği bağlamında bir süreci irdelemek değil.
Hı.
Kastettiğim şey şu, aslında burada bir psikolog, sosyolog, aile hekimleri gerektiği takdirde sosyal çalışmacıların da bu yargılamanın bir parçası haline getirildi. Bir
Araya girerek ben şu sorumu sormak istiyorum. Şiddete maruz kalanlar teşkilatlarımıza başvuruda bulunuyor ama daha sonrasında zanlılar serbest bırakılıyor. Bunun önüne nasıl geçilebilir?
Şimdi aslında burada iki yönlü bir meseleyi irdelemek lazım. Bir tanesi suç işleme bakımından, ceza yargısı bakımından.
Hı hı.
Suçu işleyen açısından burada bir fark yok. Yani kişiye karşı işlenen suçlar bakımından arada yargılama sistematiğinde bir fark yok.
Hı hı. Hı hı.
Ancak Biliyorsunuz ki özellikle kadına karşı işlenen suçlar bakımından bunun bir kadınsa, bunun bir işte sıhri bağlamdaki bir eşse, eşe karşı işlenmiş ya da sıhri anlamdaki alt üst soy arasında işlenmiş bir suçsa o takdirde suçlara suçun mahiyeti ve yaptırımı daha da artırıldığını belirtmem lazım. Yani cezanın mahiyeti daha da artırıldı. Çünkü özellikle bu suç işleme saiki bakımından işte buna töre cinayetlerini ekleyebilirsiniz. Buna eşler arasındaki ortaya çıkan ihtilaflarda kadının fiziki güçsüzlüğü üzerinden yönelen şiddeti ve ağır nitelikte hallerini dikkate alabilirsiniz. Bu açıdan özellikle ceza yargılamasında eşe karşı işlenen suçlarda bir artırım yoluna gidildiğini belirtmem lazım.
Peki tedbir kararı alabilmeleri için ne yapmaları gerekiyor? Onu konuşmak isterim. Yani tedbir kararı nasıl alınıyor daha doğrusu?
İşte aslında tam da ikinci kısmını teşkil eden meselenin özellikle kadına karşı yönelen şiddet, saldırganlıklar bakımından özellikle tedbir kararları biliyorsun altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunumuzla ihdas edilmiş.
Hı hı.
Özellikle ailenin korunması, burada geçici tedbirle birlikte evden uzaklaştırma kararı verilmesi gibi esaslar altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun özellikle iç hukukumuzda kadına karşı uygulanan şiddet bakımından sekizinci maddesinde bu iki yönlü mesele dikkate alınan.
Hı hı.
Bir tanesi kolluk marifetini, mesela polise direkt başvurduğunda böyle bir şüphenin, böyle bir hadisenin gerçekleştiği yönünde bir ihbar geldiğinde kolluk derhal harekete geçmek zorunda. Yani polis, yani ilgili karakol amiri, işte polis amiri derhal harekete geçmek kaydıyla ilgili kadını şiddete maruz kaldığını iddia edeni koruma altına almak durumunda. Bunlara ilişkin gerektiği takdirde biliyorsunuz ki kadın sığınma evleri dediğimiz şönimler mesela şiddeti önleme merkezleri bakımından buralarda gerekli güvenlik tedbirlerini almak durumunda.
Evet. Evet.
Bir başka yönüyle, yani en önemli işin esasını teşkil eden hakim kararıyla koruma kararlarının verilmesi.
Hı hı. Hmm.
Burada da aslında herhangi bir delilin vesaire filan durumu söz konusu olmaksızın kendisine yapılan bir başvuruda hakim derhal koruma kararını vermek durumunda.
Şimdi buranın altını çizmek gerektiğini düşünüyorum çünkü bu söylediğiniz çok önemli. E, hakim kararıyla tedbir kararı almak e, tam olarak nasıl? Yani bunu birazcık daha detaylı anlatırsanız.
Şimdi burada eğer bir e, şiddete maruz kaldığını düşünen birisi varsa, bir kadın, bir kimse varsa aile mahkemesi hakimine bulunduğu kanun burada açık bir şekilde en yakın aile hakimi diyor. Aile mahkemesi başvurduğu takdirde kendisine derhal şiddeti uygulayanlar bakımından, bunlar eş olabilir ya da bir e, ya da başka bir kimse olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar bakımından hemen işte koruma kararıyla belli bir noktalarda yaklaşmama noktasında belli bir tedbir kararı verebilir. Bu tedbir kararına ilişkin şöyle eleştiriler getiriliyor. İşte efendim kadının tek yanlı beyanıyla birlikte bu noktalarda erkeğin cezalandırıldığı, evliliklerin çökertildiği yönünde eleştiriler yapılıyor.
Hı hı.
Fakat şurayı belirtmek lazım. Buradaki uygulanan mesele İlk başta korumasız, savunmasız bir kadının aile hakimine başvuru yaptığında aile hakimi tarafından erkeğin ona yaklaşmamasını sınırını getiriyor. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu verilen karar herhangi bir itiraz konusu olursa, biliyorsunuz ki itiraz kararı veren hakimin ilgili dairenin takip eden dairesini, mesela bir numaralı aile mahkemesi bir tedbir kararı vermişse, koruma kararı vermişse buna itiraz iki numaralı aile mahkemesine yapılan itirazla hemen biliyorsunuz ki yedi gün içerisinde yapacağı itirazla birlikte itiraza bahis konusu olduğunda taraflar artık delillerini ortaya koymak durumunda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani burada şiddete maruz kalmış olan kadının örneğin raporları, örneğin tanık beyanları artık bu noktada itirazın konusunu teşkil eden itiraz ilişkin mesele artık tartışılabiliyor. Burada beyan, yani tek yanlı beyanın, şiddete maruz kaldığını ifade eden kadının beyanı artık bu saatten sonra denetim mahkemesi açısından taraflar karşılıklı itiraza konu delillerini ortaya koyabiliyorlar. Ama işin başında kimsenin olmadığı bir yerde, evde eşiyle, kocasıyla beraber yaşayan bir kadını düşünün. Orada işte şiddete maruz kaldığını, işte bu anlamda kendisine bir saldırıda maruz kaldığını o şartlar itibariyle başka türlü ispat etme şansı yok.
Evet ve genellikle zaten evin içinde yaşanıyor bunlar. Yani tamamen evin içinde yaşandığı için orada kadın daha korunmasız.
Yani dolayısıyla
Burada bunu kanıtlayabileceği bir şey de yok aslında. Yani bir an o sırada video çekme, ses kaydı alma gibi bir durumu da yok.
elbette şimdi bunlar aile içerisindeki iki kişi arasında cereyan eden hadiseler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun bir üçüncü kişiye sirayet etmesi, belli bir kişinin tanık olması ya da bir rapor alması, işte sağlık ocağına gidip de böyle bir şiddete maruz kaldım, morluklar var, şu kadarlık çalışma, iş gücü kaybım oldu. Biz ona mutat iştigalden e, kalma gibi ifade ediyoruz hukuki tabirle. E şimdi bunları o an için bir rapora, bir tanığa dayandırma şansı yok.
Hı hı. Evet.
İster istemez her şeyden önce altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun sekizinci maddesindeki, yine onuncu maddesindeki bu düzenlemelerle aslında getirilen inisiyatif bize işin başında bu şiddetin yaşanmamasını, bunu önlemenin o an o şartlar itibariyle başka yolu olmadığı için bu aslında geçerli.
Hı hı.
Burada kadının beyanının işte esas alındığı yönüyle çok ciddi eleştiriler getiriyor. Yani tek yanlı beyanının işte delil teşkil ettiği yönde itirazlar dile getiriyor.
Hı hı.
Ama buranın bir geçici korumaya dönük olduğunu vurgulamak lazım.
Evet, evet, evet.
Altını çizmek lazım. Yoksa ceza yargılamasında suç teşkil eden hadisenin içerisinde her şey delildir. Taraflar her tür delilini mahkeme huzuruna getirip orada hakim önüne getirirler.
Hı hı.
Buradaki tek yanlı kadın beyanının esas olduğu meselesi sadece hukuk yargısı içerisindeki aile hakiminin geçici vereceği tedbirler arasında geçerli olduğunu belirtmem lazım.
Evet. Biraz daha kadının korunmasına ilişkin uygulamalara değinmek istiyorum. Çünkü KADES var. Yani kadına destek uygulaması ve resmi bir uygulama. Ee, siz biliyorsunuz ki peki ne amaçla kuruldu ve kadınlar bu uygulamayı e, nasıl kullanabilir? Bunu sizden öğrenelim.
Şimdi Duygu Hanım, biliyorsunuz ki özellikle bizim son dönemlerde, son yıllarda bu büyük şehirdeki atmosfer, işte insan ilişkilerindeki ortaya çıkan problemler vesaire, bu sorunlar kadın cinayetleri gibi meselelerde çok ciddi problemler üretti. Buna ilişkin olarak toplumun hiçbir kesimi bu meseleye duyarsız değil. Ben bunu ifade edeyim. Ama şöyle bir durum var. Yani burada KADES uygulaması aslında bir önleyici tedbir.
Hı hı.
Bu e, özellikle son işte çok ciddi bir inisiyatif aldı İçişleri Bakanlığımız tarafından ortaya çıkarılan, özellikle belli bir elektronik bir dijital e, vasıtayla en yakın kolluk birimlerine, yani polise, jandarmaya doğrudan işte elindeki bir butonla, bir KADES uygulamasına ilişkin aldığı bir dijital materyalle e, buna ilişkin bu butona bastığında yaklaşık olarak bunun uygulaması, yine İçişleri Bakanlığımız raporlarını ifade etti.
Hı hı.
Yaklaşık olarak iki dakikayla yarım saat içerisinde ilgili adrese ve sinyal verilen adrese ulaşılıp ve olaylara müdahale edildiği gerçekliği var.
Hı hı. Hı hı.
Bu son dönemdeki cinayetler olsun, kadın cinayetleri olsun, kadına karşı şiddet bakımından önemli bir önleyici faktör olarak etkisini gösterdiğini belirtmemiz lazım.
Evet.
İşte bu işlenen, bu gerçekten çok üzen, hepimizi yaralayan kadın cinayetleri, kadına karşı şiddet hadiseleri açısından kolluğun birincil elden bu tür başvuru yaptıklarında özellikle en yakın emniyet müdürlüklerine, işte polise başvurular yapıldıkta kendilerine korumaya dönük olarak önleyici mahiyette dijital bazı materyaller veriliyor.
Evet, maalesef.
İşte bunlar kullanıldığı takdirde de işte KADES uygulamasıyla birlikte şiddete doğrudan hemen kolluk marifete müdahale ediliyor ve daha elim hadiselerin yaşanmasının önüne geçilmeye çalışıldığını ifade ediyor. Ve gerçekten bunda da çok başarılı bir sonuçlar alındığı da belirtiliyor.
Tam onu soracaktım. Yaygın mı? Kullanırlığı nasıl peki bu KADES uygulaması?
Aslında büyük şehirlerde İstanbul olsun, Ankara olsun, aslında küçük şehirlerde de bunun örneklikleri var. Tabii işin başında bazı pilot uygulamalar gösterildi bazı illerde. Ama son dönemde bildiğim kadarıyla Türkiye'nin her tarafında bu mesele yaygınlaştırıldığını İçişleri Bakanlığı tarafından belirtmem lazım.
Hı hı.
Ve çok önemli, başarılı sonuçlar elde ettiğini de biliyoruz. Burası tabii hiçbir cana zarar gelmesin ama özellikle kadınımıza, çocuğumuza, kızımıza böyle bir şiddetin yönelmesini asla tasvip edemeyiz.
Evet.
Bu tür önleyici tedbirlerin hepsi de çeşitlendirilerek aslında yaygınlaştırması gerektiğini ifade edebilirim.
Yeni bir başlık açarak dördüncü yargı paketine değinmek istiyorum. Çünkü genel kurulda meclise kabul edilerek yasalaştı. Yeni yasaya göre boşanmış eşe karşı işlenilen suçların cezası artırılıyor. Bu önemli bir nokta. Şimdi bu konuya ilişkin maddeleri de açalım istiyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi burada da aslında önemli bir düzenleme oldu. Özellikle kadına karşı şiddet kavramında yeni bir tanım getirdi.
Hı hı.
Boşanmış dahi olsa, yani önceki eş, eski eşle alakalı da bu tür bir şiddet hadisesi varsa aynı mahiyette tedbir ve cezai anlamdaki sorumluluk, yani cezanın mahiyeti itibariyle artırılma getirdi, artırdı cezanın hukuki niteliğini.
Şunu da eklemek istiyorum. Zaten boşanma aşamasına gelince de şiddet artmıyor mu? Yani erkek ya da kadın fark etmez, boşanma e, konusu açıldığı zaman şiddet dozu artıyor diyebilir miyiz?
Yani aslında burada eşler arasındaki orada problemler baş göstermiş ki bir ayrılık oluyor.
Hı hı.
Yani aslında evlilikleri, kimse evliliklerini yıkmak, yuvasını yıkmak, böyle bir durum söz konusu değil işin.
Maalesef. Hı hı.
Yani hayatın olağan akışını beklenen bir durum değil. Yani zaten sorunlar katlanılmaz bir hal almış. Aradaki şiddetli geçimsizlik nedeniyle artık tarafların bir araya gelmesi imkansızlaştığı için aslında bu tür işte artık son yol belki boşanma, ayrılık, yani tabiri caizse işte kırılma evresi.
Hı hı. Hı hı. Herkes mutlu olmak için evleniyor aslında. Mutlu olmak için güzel bir adım atıyor ama maalesef ki durum o noktaya getirmiş.
Evet, yani bunlar bizim hayatın, boşanma maalesef evlilikler ne kadar bir realite ise boşanma da hayatın içerisinde bir realite.
Hı hı.
Bundan kaçış yok. Ama bunu medeni çerçevede, yani tarafların olgunca bu süreci atlatması beklenir. Ama maalesef bazı hadiselerde işte bu şiddete varan, şiddetin baş gösterdiği hadiseler olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
İşte boşanmış eş kavramı da aslında bu tür bir suçun konusu olursa, orada bir şiddet söz konusu olursa o da artırıcı cezanın artırıcı halleri bakımından son dördüncü yargı paketinde değerlendirildi ve bu anlamda bir düzenleme yapıldı ve kanunlaştı. Bu aslında bence tabii ki olması gereken ve geç kalındığını düşündüğüm bir düzenleme olduğunu da burada ifade edebilirim. Çünkü her ne kadar buradaki işlenen suçun, işlenen şiddetin mahiyeti tarafların geçmişteki yaşanmışlıkları üzerine bina ediliyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla burada birbiri arasındaki geçmiş yaşanmışlıklar üzerinde işte kadının erkeğe, erkeğin kadına, tabii ki ekseriyetli olarak burada uygulanan şiddet boşanmış eş tanımı içerisinde erkek ve kadın ayrımı yapmıyor ama maalesef bizim toplumumuzda genellikle kadınlara karşı şiddet şeklinde bu kendini gösteriyor.
Hı hı. Evet.
Burada uygulanan şiddet açısından kanundaki bir eksikliğin ben giderildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu her ne kadar ayrılmış olsalar da bu suçu işlemedeki ona karşı yöneltilen şiddetin uygulanmasının temel saik geçmişteki evlilikleri, o evlilik birliği içerisinde biriktirmiş oldukları süreçler aslında buraya sirayet ediyor.
Hı hı.
Ben bu bakımdan önemli bir eksikliğin giderildiğini düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Ee, Şimdi kadına şiddet dedik, toplum dedik, aile dedik. İlk bölümümüzü burada sonlandıralım, e, noktalayalım. Aklımıza takılanları çok değerli konuğum Avukat Mehmet Sarı ile konuştuk. Katılımlarınızdan dolayı, bilgilendirmelerinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben de gerçekten sizi böyle e, toplumun çok hassasiyet arz eden bir meselesini hukuk gözlüğüyle baktığınız için ayrıca ben de tebrik ediyorum. Ümit edelim iyi bir e, yayın olur, hayırlı bir yayın olur.
Çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim.
İnşallah, sağ olun. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.